Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hükümetten sürpriz hazırlık, peş peşe müjdeler yolda, gençler ve emekliler. AK Parti yönetimi ve hükümet seçim sürecinde vatandaşa ek yük getirecek hiçbir adım atmama kararı aldı. AK Parti kulislerinde hükümetin seçim öncesinde vatandaşı rahatlatacak bazı sürpriz adımlar atacağına yönelik değerlendirmeler yapılıyor. Milletvekilleri de bu konuda hükümete ve parti yönetimine önerilerini iletti. Hükümete iletilen öneriler arasında emekli maaşlarına enflasyon oranına yapılacak zammın yanı sıra %10 civarında bir refah payı verilmesi, 3500 lira olan en düşük emekli aylığının artırılması ve bayram ikramiyesinin de en az 2500 veya 3000 liraya çıkarılması gibi başlıklar bulunuyor. AK Parti kurmayları ayrıca gençlere elektronik cihazları alırken vergi indirimi uygulanması, kış boyunca doğalgaz ve elektriğe zam yapılmaması, yapılacak maliyet analizine göre ise sadece dar gelirliler için değil, her hanenin bir aylık doğalgaz faturasında belli miktar indirime gidilmesi gibi adımların da olabileceğini belirtiyor. Bu uygulamanın Şubat veya Mart ayı için yapılabileceği değerlendiriliyor. Milletvekillerinin bir aylık faturanın mesela 1000 liralık bölümü alınmaz, o ayın faturaları 1000 lira eksik gönderilir önerisinde bulunduğu ifade ediliyor. AK Parti kaynakları enflasyonda gerilemenin başlamasının yanı sıra ücretlerde yapılacak artışlar ve diğer bazı tedbirlerle sabit ücretlerin alım gücünün artırılması hedefleniyor. Cumhurbaşkanımızın da vatandaşa ek yük getirecek hiçbir adım atılmaması konusunda talimatı var dedi. Bu arada yeniden değerlendirme oranıyla artan motorlu taşıtlar vergisinde Cumhurbaşkanı'nın birkaç gün içinde indirim yetkisinin kullanacağı belirtildi. Cumhurbaşkanı'nın 2023 için belirlenen %122,93'lük MTV artışını %100'ün altına inecek şekilde bir orana çekebileceği belirtiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.